Devirli ondalık sayının kendi içinde bir sıralama şekli var. Bu da özel bir soru çeşidi olduğu için buraya koydum. Hazırsanız bir de sıralama yapalım. Rasyonel sayı bitiriyoruz. Hazırsanız 7 tane sorumuz var. Başlayalım. Evet, son kısımdayız. Devirli sayı az önce anlatmıştık. Şimdi devirli sayıda sıralama anlatalım. Onu da konuşalım. Sıralama yaparken dikkatli olmanız lazım. Sayının devreden kısmını devam ettireceksiniz. Yani sayı rasyonel yazmayacaksınız. Burada örneği var. 2,415 var. 2.415'i şu an 415 diye devam ettireceksiniz. Şöyle gidecek bu sonsuza kadar. Altta 2,415 var. Burayı 15 15 devam ettireceksiniz. Gidecek. Altta 2,415 var. Burada 5 5 diye devam ettireceksiniz. Burası gidecek. Tamam. Bakın bunlar eşit zaten. Burada problemimiz yok. Buradan sonra işin rengi değişiyor. Bakın burası 4, burası 1, burası 5 diye devam ediyor. 1 en küçük olan yani B, sonra A, sonra C. Yani rakamın değişti. Yani değişen ilk rakamlara bakmanız yeterli. Devamına bakmanıza gerek yok. Ona dikkat edeceksiniz. Bu küçükten büyüğe yaptık. Bazen büyükten küçüğe sorulur. Bilginiz olsun. Rasyonel çevirmek çok zor değil. Çok zor olur pardon. Sayı küçükse çevirebilirsiniz. Sayı böyle büyük sayılarda rasyonel falan çevirmeyin. Orada sıralama yapamazsınız. Sakın ha. O noktaya dikkat edin. Vermişiz soru 0.3, 1.3. Bak burada sayı küçük. Zaten aynı sayılar değil. Bunu mecburen rasyonel yapıp sıralamak lazım. O yüzden devirli sayı sıralaması ufak da olsa rasyonel hakim olmak gerekebilir. Şimdi A sayısı kaç o zaman bizim için? A 3 bölü 9. O da 1 bölü 3 yapar hatta. Şöyle. B sayısı kaç? 13 eksi 1 bölü 9. O da kaç yapar? 12 bölü 9. O da 4 bölü 3 yapar. 4 bölü 3. C sayısı kaç? C sayısı da 4 bölü kaç? 9 yapar. Burada 1 bölü 3 var. A sayısı. B sayısı 4 bölü 3. C sayısı 4 bölü 2. B sayısı 4 bölü 3. Bileşik bir kesir. Bakın bu bileşik kesir. En büyüğü bu. Kesin. Bileşik. C en büyük. Şimdi 1 bölü 3 mü büyük? 4 bölü 9 mu? Payda eşitleyelim bence. 3 ile çarpalım. A sayısı 3 bölü 9 yaptı. O zaman A daha küçükmüş. C daha büyük. Önce A küçük o zaman. Sonra C. Oradan da B diyebilirsiniz. B en büyük. B zaten bileşik kesir. Bileşik kesirler daima basit kesirlerden büyüktür. Sonra da kendine sıralamak için paydasına eşitledim. Daha rahat oldu benim için. A, C, B işimizi görür. Devam edelim. 4.02 var. 4.12, 4.24. Yani aslında burada sıralama tam kısımlar eşit olunca çok daha basit. Niye? A sayısı şöyle. Ben 4.02, 02 devam ediyor bu şekilde. B sayısı şöyle. 4.12, 12 devam ediyor. Ve C sayısı şu şekilde 4.24 24 devam ediyor. Zaten rakamları farklı. Şu rakamlar zaten farklı yani. Doğru mu? O yüzden kim küçük burada? A küçük, B küçük, C. Yani bizim için sıralamamız ne olur yani? A, B, C olmuş. Cevabımız A, B, C çıkar.
Şimdi burada A eksi bir sayı görüyorsunuz. B artı C artı. O zaman bir kere A bir kere en küçük. Bunu hiç yorumlamayalım yani. En küçük sayı A. B ve C yorumlayacağız. B 0,77, C 0,1. Bu daha büyük belli. Yani B şöyle bir sayı 0 nokta bir sürü 7'si var. C sayısında 0.1 bir sürü 1'i var. Hangisi daha küçük? C daha küçük. B daha büyük olur mantık olarak. Zaten A bunların en küçüğüydü. Doğru mu? O zaman kim? A en küçük oldu. Sonra C oldu. Sonra da B olmuş. O A, C, B işimizi görecektir. Devam. 2, 15, 15, 2, 0, 5. Şimdi yapalım. Yine A eşittir. Yazalım bunları. Sayılar benziyorsa yazmakta fayda var. 2.15, 15 gidiyor. B sayısı ne oldu? 2.15, 5, 5 gidiyor. C sayısı ne oldu yani? 2.05, 5 gidiyor. 0, pardon 0,5 gidiyor. 0,5 gidiyor. Bu da böyle. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bakacağız şimdi. Bakın ikiler aynı, tamam. 1 var, 1 var, 0 var. O zaman C en küçük oldu mu şu an? Oldu. C en küçük. Bunlar hala 1 gidiyor. 15 var değil mi? Problem yok. Ama 1 var, 5 var. Bak şurada değişiyor işin rengi. Bak burada 1 0'a döndü. O yüzden C bir kere en küçük sayı oldu. Devamında da ilk değişen rakam A ve B'de şu rakamlar. Biri 1, biri 5 ile devam ediyor. 1 ile devam eden 5'ten küçük olacak. Yani A B'den küçük olması lazım. O zaman A küçüktür B yaparsak bu iş çözülür. Cevap C, A, B'dir. Şimdi görür. Dikkatli olalım. Burada size bir şey vereceğim. O yüzden sorduğum bir sorudan bir tanesi. Bu 9'un devrettiği durum özel bir durum. 9 devrediyorsa bu sorularda sayıyı tam olarak yazabiliyoruz. Yani 9'dan kurtulup tam derken 9'dan çok rahat kurtulabiliyoruz. 9'un devrettiği soruda kural şu. 9 devrediyorsa 9'u siliyoruz. Önceki rakamı bir arttırıyoruz. Hiç böyle sayının tamamı falan yazmıyoruz. 9 özel bir durum. Onluk taban için konuşuyorum. Başka tabanda farklı bir şey çıkabilir. Oraya çok girmeyelim yani. A eşittir o zaman. Mesela 9'u sildim. Önceki rakamı bir arttırıyorum. 2 oluyor. Bunu sildim. B eşittir. 9 sildim. Bir arttırıyorum. 3 oluyor. C için konuşalım. 9'u sildim. Bunu bir arttırıyorum. 4 geliyor. Yani A'mız 2, B'miz 3, C'miz 4 olmuş oldu. Bize ne sormuş? Küçükten büyüğe. A küçük, B küçük, C. 9 özel bir durum. Hatta bir örnek daha vereyim size. C yazarsam. Yazdım. Şöyle bir örnek. Mesela atıyorum 1.49 olsa mesela. Şöyle 9 devretse. Bunu nasıl yazacaksınız mesela? Bunu şöyle yazıyorsunuz. 1,9'u siliyorsunuz. Bu rakam bir arttırdım 5. 1,5 olmuş oluyor burası. Anlaşıldı mı? Böyle bir özelliği var 9'a ait. Bunu koyalım dedik. Devam. Şimdi A sayısını yazalım yerlerine. 5 nokta, yani devam ettirelim. 5, 5 gidiyor. 5 devrediyor. Böyle gitti. B için konuşalım. 5 virgül işte 5 gidiyor. 4, 4 gidiyor. C için konuşalım. 5 virgül 5, 6, 6 gidiyor. Doğru mudur? Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bakın burada 5'ler aynı. Bir sıkıntımız yok. Bak 5 var, 5 var, 5 var. Burada işin rengi değişiyor. Bak görüyor musunuz?
B sayısı 4 ile, A sayısı 5 ile, C sayısı 6 ile devam ediyor. Tekrarlıyorum. B sayısı 4 ile, A sayısı 5 ile, C sayısı 6 ile devam ediyor. O zaman en küçüğü B, sonra A, sonra da C oluyor. B, A, C işimizi görür. Bilginiz olsun. 7. sorudayız. Şimdi ver sayılar küçük. Yani küçük sayılar olduğu için aslında belli. 0,4 sayısı 0,3'ten büyük yani aslında. Ama istersen rasyonel yaz. Yani normalde burada C küçük, A küçük, B hani. O görünüyor normalde ama göremezseniz A eşittir 3 bölü 9. Bence bölmeyin. B eşittir 4 bölü 9. Hepsinin paydası eşit olsun. C de işte 2 bölü 9. Kim en küçük? C, A, B olmuş olur. Normalde görünüyor. Göremezseniz bu şekilde getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Negatif iki tane sayımız var. Bakın şu negatif, şu negatif. Bu pozitif. Bir kere C en büyük. Hiç konuşmayalım. En büyük C. Negatifte de sıralama yapmayalım. Pozitif gibi yapalım. Onları kendisine yer değiştiririz. Şimdi A sayısı kaç o zaman? 0.12, 12 gidiyor. B sayısı için konuşalım. 0.12, 2, 2 gidiyor. Burada baktığımız zaman bakın 12'den eşit. Bak şurada işin rengi değişiyor. Bak şu 1, bu 2 ile devam etmiş. Görebildiniz mi? Bak bir tanesi 1, bir tanesi 2 ile devam ediyor. O zaman A normalde B'den küçük normalde. Ama sayılar bu benim yaptığım sıralama pozitif sıralamasıydı. Sayılar negatif olduğu için yer değiştireceğim. O zaman B A'dan küçük olacak. B küçük A bu negatif sıralama olmuş oldu. Doğrusu bu. Peki C nasıl bir sayı? C zaten pozitif bir sayı değil mi? Yani A ile B negatifken C pozitif bir sayı. C zaten bunların en büyüğü. Doğru mu? O zaman küçüktür C yaparsam cevabımız B küçük A küçük C olmuş olur. Bilginiz olsun. Evet, burada bitirdik dediğim gibi çok böyle <coughs> detaylı bölüm değildi. Gerek yok. Bu kadar yeterli, iki bölüm anlattık. Rasyonel sayı konusunu kapattık. Şimdi neye geçiyoruz? Temel kavramın bir sürü konusu var. Çok önemli bölüme geçtik. Biraz temel attık, denklem çözdük, işlem yaptık. Ondan sonra da üstü köklü diye devam edeceğiz ama temel kavramdan çıkan soru çeşitlerimiz çok. Bilginiz olsun, dikkatli olun. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.